Merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, Cuphead oynayacağız. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi oyuna bir geçelim. Sizden süper bir beğeni bekliyorum. Hemen bir yüz bin abone falan olun işte. Başladık oyuna. Şimdi yapmadığımız ne vardı? Şunu yoruma yazar mısınız ya? Bir tane bir şey vardı burada. Şunu yoruma yazar mısınız? Ne? Bakın bu.
The ghouls are out tonight.
Biz bunu bilmiyoruz ki. Baksanız. Çok zor. Evet, şimdi buradayız yine. Şimdi hangi boş oynayacağız ki? Onu o boşu geçtik. A diyor burada. Evet, şimdi bunu oynayalım. Tamam. Şimdi oyunumuz başladı. Evet, böyle. Babam arkamı kollayacak. Ben de önü kollayayım. Şu anda buradayız işte. O ne? Mantar. Şimdi ben arkayı kollayayım. Evet. Yukarıda arada bir şeyler de gelebilir. Evet. Evet. Babamın üç canı kaldı. Ah be, o dikene çarptım. Evet. Altta bir şey var. Isırıyor. Bir canım kaldı. Evet, ben gidiyorum.
Ö- öldüm ya. Üstüme atlasaydı kurtarırdı. Ama atlamadı. Balonla gidiyoruz. Ah be. Neyse bir de oynayalım. Yukarıda bir şey gelebilir. Evet. Para aldık. Evet, buradayız. Her şeye tek atıyoruz. Şimdi zor olacak birazcık. Evet. O mantarı öldürelim. Hoppala. O. O. Evet, tekrardan buradayız. Onu vurmamız lazım. O parayı alamayız. Ya gene öldüm ya. Aa, sen, sen mi ölmüşsün? Kurtarabilirdim ama kurtaramadım ya. Evet, böyleyiz. Görüyorsunuz. Hoppa. Az kalsın. Ya bu geliyor. Az önce bağ oluştu. Neyse. Buna başlayayım. Ne sormuş ya? Evet, ne yapıyoruz? Şurada ne var ya? Bir şey alamıyoruz bu. Sen onu aldın, ben de şunu aldım. Tamam. Şimdi çıktık. Tamam.
Tekrardan evet. Ya şu boşu geçmiştik. Ama nereye yapacağız? Bir de şöyle yapınca ne oluyor? Evet. Şu da vardı ama yani başta bir şey yok ki. Onu mu oynayacağız?
Now go!
Evet, buradayız. Evet. Bazıları ölmüyor. Evet. Bunu vuracağız. Ay baba bir şey olsun. Bir canım kaldı. Öldüm. Kurtaramaz ki artık. Evet, izliyoruz. Buralar hep zor. Yukarıda hep bir şeyler düşüyor ya burada. Burada işte babam yapamaz ki. Aa yaptı. Aa burası işte çok zor. Parayı aldı. Ve gidiyoruz. Bir canı kalmış ve öldü. Tek bir daha yapıyor. Bir, bir daha deneyelim. Evet. Arkamıza bir şey gelebilir. Evet. Hoppala. Cuppaya. Ölmeyelim ki. Bunun sonunda boş var. Boşta çok zor gidiyor işte. Ah be.
Evet. Canım bir kaldı. Öldüm be. Üstüme atlasaydı kurtarırdı ama kurtarmıyor. Evet, izliyoruz değil mi? Hep izliyoruz. Buralara hep geçemiyorum ben. Buralara hiç gelmiyorum ben. Öldüm be babam. Ya orayı orada ölmesem ben olacak yani. Ama ölüyorum. Dur bir dakika. Bir şey deniyorum şu anda. Aa, şimdi anladım. Yok. Oh be, kurtaramadım. Neyse. Evet, tekrardan buradayız. Kaçın. Öldüm ben. Ben şimdi anladım o şeyi galiba. Şu en zor var ya. Bir deneyeceğim olacak mı diye. Şu zor olan var ya. Şimdi anladım gibi.
Here comes a spooky bunch.
Deneyeceğiz.
Here goes.
Aynen üstüne atlayacağım. Anladım, şimdi anladım. Üstüne atlayacağım.
Here comes a spooky bunch.
Tam at, tam zamanında atlamam lazım. Bak böyle. Şimdi anladım ya. Öğrendim artık. İki kere basmak lazım. Böyle, böyle, böyle. Ba daha. Hoppa. Hoppa.
Şunu da öldü. Şunu da öldü. Bak buradayız.
Victory!
Yes. Şimdi yaptık. Ne oldu şimdi? Neyse geçelim. Hiçbir şey olmadı. Neyse ama oldu yani bir şey. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş olabiliriz. Umarım videoyu, videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi kendinize iyi bakın. Güle güle.